Sürprize mi demiştin sen? Evet, çok
Aç bakalım.
Aa!
Gel Enes kral gel. Var mı sıkıntı?
Yok abi yok.
Çizelim gençler, yapacak bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Hayır.
Ya yavaş.
Hayır.
Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün görmüş olduğunuz üzere ofiste arkadaşlar bildiğiniz bir market sepetiyle birlikteyim. Market arabasıyla birlikteyim arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ne alaka abi? Gerçi ne alaka dememişsinizdir. Çünkü başlıktan da kapak fotoğrafından da anlamışsınızdır ki arkadaşlar. Bugün artık hani geçtiğimiz aylarda Yankı'ya bir sürpriz yapmıştım ve direksiyon seti almıştım ya arkadaşlar. İyi ki doğdun Yankı! Bu direksiyon setini bir türlü hayata geçiremedim. Yani oyun kanalı açısından geçiremedim. Çünkü arkadaşlar işte bizim videolarımızın yoğunluğu vesaire, Yankı'nın okulu vesaire derken bir böyle bir türlü bir randıman alamadık. Bir de biliyorsunuz artık tek başımayım arkadaşlar. O sebepten dolayı şimdi ofiste yer alan laptopumuzu alacağız, eve götüreceğiz, eve sistemi kuracağız. Tabii ki de bunu yaparken de Yankı çok istiyor oyun, oyun videolarına dönmemizi. Yankı'ya da bir sürpriz yapmış olacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Kocaman bir masayı odamıza kuracağız. Bir tarafta e, direksiyon setimizi kuracağız, laptopu kuracağız ve oyuna hazır hale getireceğiz. Bir de sürpriz bir oyun indireceğim arkadaşlar. Onu da sizler göreceksiniz. Eminim Yankı da o oyuna bayılacak arkadaşlar. Sonra da Yankı'nın gelmesini bekleyeceğiz ve akşam saatlerinde sürprizimizi yapacağız. İsterseniz daha fazla konuşmayayım. Gelin gidelim kardeşim, artık o laptopu bir toparlayalım. Sonra gelip buradaki bilgisayarı da alacağız arkadaşlar. Çünkü artık montajlarımı biraz evde yapmak ve daha efektif olmak istiyorum. Hadi bakalım başlayalım. Gel Enes kral gel. Laptopu ben şöyle bir çantama doldurayım. Laptopun şu altını da alayım Enes. Bu da işimize yarar orada. Klavyemizi alalım. Şarj aletini alalım. Bunu da hatta ben laptopun çantasına atayım. Gerçi
Bu arada her yer bilgisayar abi. Bile bilgisayar.
ya sorma sorma Enes. Bunların hepsi arkadaşlar villaya gidecek. Villada kafamda kurduğum güzel projeler var. Ee, inşallah onları hayata geçireceğim. Ama bir süre daha beklemem, bir süre daha sabretmem gerekiyor. Çünkü villa bir türlü bitmedi. <laughs> Bitiremiyoruz villayı yani. Ama çok az kaldı. Yakın zamanda da yani bu hafta muhtemelen cuma günü de e, villa ile ilgili bir güncel video gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Onu da hep soruyorsunuz. Abi villa ne durumda, villa ne durumda? İşte villa bitme aşamasına geldiği için biz de artık ofisten yavaş yavaş çıkma aşamasına geldik arkadaşlar. Çünkü her şeyi oraya taşımayı düşünüyorum. Şu ekranımızı da alalım. Şöyle bunu da buraya alalım. Şu prizi alacağım. İhtiyacımız var bu prize. Hadi gelin şimdi içeri gidelim. Şu kasayı biraz daha dolduralım market arabasını. Diğer bilgisayarı falan da toparlayalım. Şimdi arkadaşlar bir tane büyük bir tane küçük ekranımız var. Küçük ekranı kullanacağım ben montajlarda. Ama tabii öncesinde kasayı götürmemiz lazım. Kasa buraya sığar mı Enes? Bence sığar şöyle koysam. Şu kasada da bir sürü U S B Type-C girişler var. Bunların hepsini söküyorum. Oğlum bu çok ağır lan.
Bir de bunu götürmemin sebebi arkadaşlar, Yankı son zamanlarda bana şey demeye başladı. Ya baba işte benim yaşıtlarım hep bilgisayar kullanıyor evde. Ben niye kullanmıyorum? Hani Roblox falan oynuyor biliyor musun? Arkadaşları kendi de oynamak istiyor. Hem ona da alternatif bir bilgisayar yaratacağım orada.
üç bin yetmişte de Roblox yani abi bilemem.
Yok, onda oynamayacak. Laptop'ta oynayacak da o da üç bin doksan.
Ha. Onda da üç bin doksan yani.
<laughs> Kulaklığımızı alalım. Tamam, okey. Bunu şimdi Rexx'e götürelim arkadaşlar. Rexx'in içine bir nazikçe <laughs> yerleştirelim. Sonra da gelip masamızı alalım. Yankı çok şaşıracak. Yankı çünkü ben vazgeçtim. Hani o direksiyon oynamayacağız. Unuttu ya. Resmen unuttu direksiyon setini falan. Hoppa. Şu ekranı alalım. Şimdi sırada masa. Masayı alacağız. Ama ve lakin nasıl götüreceğiz oğlum bunu? Abi bence ayaklarını sökelim, öyle götürelim. Ne var ne yok sökelim. Evet arkadaşlar, masayı aldık. Ayakları da var. Ayaklarını da yanımıza götüreceğiz. Aslında masa böyle gidermiş ya, baksana. Gayet de rahat, sıkışmıyor.
Noktamız üç var.
Tamam. Aha.
Sığdı. Bravo.
Abi şoför adam biliyorsun kardeşim.
E T S.
<laughs> Enes, ben şimdi burayı açıyorum kardeşim. Şimdi buradan şöyle ufak bir şu yere kadar açacağım. Böyle bunu buraya sıkıştırsam nasıl olur?
Ne geçirdiğim yok. Tamam, ben bunu tutarım.
Emin misin?
Aha.
Eminsin.
Sonra uçuyorum değil mi?
Eminsin. Enes'ciğim kardeşim bak buraya biniyorsun.
Umuda yolculuk abi.
Umuda yolculuk ama şunu şey elinle şöyle bir yapsan olur ama bazı zamanlar olur öyle bir olur ki. Gerçi ben fren yaptığımda bu hep öne gelecek.
Ben bırakmam abi.
Tamam. Hayır, bu önemli değil. Ya onun hiçbir önemi yok. O isterse kırılsın. Önemli değil. Sen dikkat et. Yani başkasının üstüne düşmesin.
Tamam abi.
Hafif üstüne de yarım oraya oturursan veriyorum sana. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Bak o rampada kayacak aşağıya, dikkat et. Şu rampada. Enes, önemli bir şey olursa haykır, tamam mı? Haykır, ben hemen şey yaparım. Frenlerim bir şey yaparım yani. Evet gençler, gidiyoruz.
Kafana dikkat et. <laughs> Yalnız keyfin yerinde gibi görünüyor ha. Sıkıntı yok diyor ya. Var mı sıkıntı?
Yok abi yok.
Enes, kızlar vallahi kamera kaydını aldı seni. <laughs> Enes, bunlar var ya hep villa öncesi hazırlıklar. Tabi villada öyle gideceğiz zaten. <laughs> Nasıl gideceğim bilmiyorum ama bir şekilde gideceğiz arkadaşlar. Villadan önce eve taşıyorum, evden villaya. Şansımıza da trafik var ya. Geldik ama hemen şimdi tık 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 hallederiz her şeyi. Enes sıfıra bırakacağım, oradan alırız direkt. Daha yakın. Enes şurada bir tane sepet var şansımıza. Vallahi bak şurada sepet var Enes. Sepet de gelmiş aşağıya. Aynen aynen, dur bakayım onu bir sorayım. Oğlum eksi bir ha. Ya. Şimdi bir tek şeyimiz kaldı. Masamız. Masayı getireceğiz. Evet, bunu bir odamıza alalım abi. Şimdi burada hemen ayaklarını takarız. Evet, işte görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar masamızı kurduk. Burada e, oyun bilgisayarımız, yani oyun kanalımıza ilişkin bilgisayar ve aktivitelerimizi yapacağız. Bu tarafta da benim edit tarafım olacak. Böyle güzel bir şey yaptık. Masayı ben ufaktan bir sileyim. Sonra sırayla bilgisayarımızı getirip kurmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle masamızı bir silelim. Temizleyelim bir. Sonra bir daha uğraşmayalım. Tamam, şu şöyle kenarda dursun. Bunun içine başka bir şey atmış mıydım? S D kart okuyucu attım. Onu sonra alırız. Neyse arkadaşlar, şimdi direksiyon setini ayarlayalım. Şuraya bir güzel kuralım. Sandalyemizi getirelim. Onu da kuralım. Ondan sonra da Selma'yı arayalım. Yankı'yı getirsin arkadaşlar. Ve Yankı da bu harikulade sürprizle. Bu arada çok sevinecek, dediğim gibi arkadaşları artık bilgisayarlarla oynuyormuş. O niye oynamıyormuş artık? Onun da vakti gelmiş. O da büyümüş. sekiz yaşına gelmiş. Öyle söylüyor arkadaşlar. Tam sürpriz olacak. Hem laptop hem ekran. Hadi bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere Assetto Corsa'mız indi. Bu arada <laughs> Bu arada biz Enes'le birlikte gittik ofise hemen arkadaşlar. İnternet çoklayıcımızı aldık ve bu internet bu bilgisayarımızı da internete bağladık. Ee, onun dışında ne yaptık? Bir de mikrofon falan da aldık. Hani oyun oyun videoları için kullanacağımız mikrofonları vesaire.
Aynen.
Bütün ekipmanları aldık elimizde son kalanları. Yani burada kullanacaklarımızı. Bir de neyi aldık kardeşim? Emektar benim eski kardeşim. En eski koltuğum işte bu görmüş olduğunuz. Bunu da aldık. Bunu da buraya kullandık. Buraya da diğer koltuklardan bir tanesini getireceğim arkadaşlar. Şimdi isterseniz gelin direksiyon setini hep birlikte kuralım ve oyunu da bir test edelim. Yankı gelmeden her şey hazır olsun. Ondan sonra da ver yansın alev alsın. <laughs> Evet arkadaşlar. Ya kardeşim aldık. Süs gibi duruyor. Of, gel bakalım bebeğim. Bebem gel bebem. Evet arkadaşlar.
Vay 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 vay.
Bak yeri bile yemin ediyorum var ya tam oturdu ha. Tam oturacak buraya biliyor musun? Bence. Eyvah Enes.
İlla otur ya.
Kardeşim oturmuyor. Enes kardeşim ya bunun olması lazım. Hı. Dur bakayım bir şeye bakacağım şimdi. Aa bir dakika, ben ne yapacağımı buldum ki, ben zorlayacağım. Keseceğim. Çok üzüldüm şu an ya. Bir getirsene bıçak kral. Çizelim. Çizelim gençler, yapacak bir şey yok. Yemişim masasını yani. Aylardır sizi bekletiyorum. Şimdi oğlum. Tamam. Maket bıçağı var Enes, dur. Gel kardeşim.
O da aslında.
Evet arkadaşlar, iki tane harikulade yer açtık böyle. Kardeşim ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak böyle bir giriş şekli yok. Bakar mısın? Ka- şey masanın içine girdi bak, yerleşiyor bir daha. Oğlum harbiden çok fabrikasyon bir şey yaptık yalnız.
Evet.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Tamam bunu taktık ama bunu sökeceğiz şimdi tekrar.
Niye abi?
Çünkü bunun altından pedallar ve vites giriyor ya. Evet arkadaşlar. Şunu şöyle taktım.
Çok güzel gözüküyor bu arada abi.
Çok tatlı olmadı mı?
Çok güzel duruyor.
Abi biliyoruz bu işi be kardeşim. Direksiyonu öyle bir sabitledik ki sessiz. Arkadaşlar bu arada niye sessiz konuşuyorum biliyor musun? Söyle Enes.
Geldi. Geldi.
Geldiler. Haber vermeden gelmeyin dedim. Herhalde zor durumda kaldılar. Çıkmaları gerekiyordu. Geldiler ama dedim ki kimse içeri girmiyor. Şimdi hallediyoruz. Şimdi arkadaşlar şu vitesi oturtalım. Oğlum baksana şurada. Ananı avradın oğlum. Çok sessiz konuşuyorum da şu an var ya. Bak kardeşim. Şu güzelliğe bakar mısın? Enes bu bir sertleşiyor. Böyle olduğuna bakma. Tabii canım, oyunda böyle değil.
Allah Allah.
Sen ne diyorsun kardeşim?
Şaka yapıyorsun. Şey abi o.
Enes bunu boşuna masayı kırdık lan.
Ha, aynen aynen. Şimdi fark ettim.
Bu çıkıyormuş lan.
Bu çıkıyormuş. Geçmiş olsun.
Şimdi gelin arkadaşlar Assetto Corsa'yı bir açalım. Bir bakalım nedir ne değildir bir görelim. Baksana şöyle takır takır. Bir de masada oynamıyor artık ha. Zınk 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 zınk. Pom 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 pom. Biliyor musun pom pom'u?
O ne abi?
Ya yapma.
Pon pon eder vallahi canım nereden geldiğini kontrol edin.
O ne demek acaba? Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, Yankı içeride. Bütün sistemi kurduk kardeşim. Bakar mısın şöyle araba gibi değil mi? Harbi araba var burada bir tane. Sanki adeta. Bu arada oyunu biraz inceledim ama oyunu çok çözemediğim yönler var. Sizlerden muhakkak destek alacağım. Bu oyunu biliyorum diyen adam Discord'a gelsin kardeşim, bana yazsın muhakkak. Neyse arkadaşlar, şimdi Yankı'yı hazırlayacağım. İçeriye farklı açılardan birkaç kamera kuracağım. Bakalım Yankı'nın suratı, tepkileri falan nasıldı. Ondan sonra da hemen Yankı'yı çağırıyorum. Kayıttayız. Kayıttayız. Yankıcığım! Babam ne yapıyorsun? Gel bakalım. Gel bakalım kardeşim benim.
Sürprize mi demiştin sen?
Ne zaman demiştim ben sana sürprizim var diye?
Çanakkale'den geldiğimiz gibi.
Çanakkale'den geldiğin gün, pazar günü yapacaktım ben sana normalde sürprizi.
Evet.
Ama pazartesiye sakladım değil mi?
Evet.
Evet.
Neden? İşte neden?
Ee, bir nedeni yok yani Yankıcığım. Dün müsait değildik. Sen de müsait değildin. Dayınlardaydın. Hadi bakalım o zaman ben seni odayla baş başa bırakıyorum kardeşim. Odaya bir gir bakalım. Ne olacağız? Ne göreceğiz? Enes abinle bir gir bakalım. Gözlerini kapatıp mı giriyorsun?
Evet.
Tamam. Gözlerini kapatıp giriyor Enes. Hadi bakalım girelim. Kapalı değil mi? Kapalı değil mi? Kapalı değil mi?
Evet, kapalı şu an.
Evet.
Açayım.
Bekle, bekle, bekle. Açma. Bekle.
Büyük burası.
Bekle. Bekle.
Buraya bir şey mi yaptın? Ne oluyor?
Bekle, bekle, bekle. üç saniye, iki saniye, bir saniye. Aç bakalım.
Ne? Ne oldu şimdi? Burası. Aa!
<laughs> Ya kardeşim. Kardeşim. Ne olmuş? Ne olmuş?
Çok güzel.
Güzel olmamış mı?
Çok güzel olmuş. Artık bütün ekranlardan mı görünecek?
Hayır canım, bu ekran oyun bilgisayarımız için, yani oyun kanalımız için artık bu bilgisayarı kullanacağız. Buraya ben direksiyonu da güzel monte ettim. Bak sapasağlam.
Artık buradan çıkmayacak. Bak şuraya çünkü delmişsiniz bana.
Aynen delip yaptık. Aslında gerek yokmuş delmeye ama biz deldik. Burada vites bak, bu da sapasağlam. Çıkmaz, çıkamaz.
Çok güzel.
Güzel olmuş mu?
Evet, çok güzel olmuş.
Vallahi beğendin mi? Yani oyun kanalında oyun video, araba videoları yaparken onu oynayacağız. Ben senin için bir oyun video, bir araba videosu daha indirdim. Bir oyunu indirdim. Araba videosu diyorum ya. Bir araba oyunu indirdim.
Emreceğim, oynayacağım, oynayacağım.
Bir tur oynatayım sana. Hangi oyun bu?
Tamam, açayım bakalım. Açayım bakalım.
Biliyor mu oyun?
Bence biliyordur. Sen bilmiyor musun Assetto Corsa'yı? Vallahi mı? Ben biliyor sanıyorum Yankı'yı. Bilmiyormuş arkadaşlar. Bir oyna bakalım. Biz bunun ayarlarını birazcık yaptık ama tam çözemedik arkadaşlar. Şimdi Yankı'yı bir tur oynatacağım. Yankı'cığım vitesler otomatik yaptık, tamam mı? Viteslerde bir sıkıntı yok. Gazını biliyorsun. Gazın aşağıda.
Yetişebiliyor mu?
Bilmem. Bas bakayım gaza.
Bas bakayım.
<laughs> Tombalığa bak ya. Araba sürüyor ya.
Çok güzel.
Vallahi mı? Beğendin mi?
Bas bas bas.
İnanılmaz güzel.
Az az. Yavaş yavaş kardeşim benim. Bunu sana öğrettik kaç kere. Artık yani abi bir şey söyleyeceğim. Adamı araba sürdürdüm. YouTube sarı dolar atmış.
Burada sürecek.
Ben de böyle sürdürüyorum. Ne yapayım? <laughs> Nasıl? Bak. Bak. Görüyor musunuz tepkileri? Bak. Bak. <laughs> İyi gidiyorsun ha. Öğrenmeye başladın. Bak. Bak.
Sandalye dönüyor ya.
Sandalye döner tabii. Aslında bu normal sandalye daha rahat oynanır.
Aynen sabit değil mi?
Aha. Bak bak fırlama yok. Frene basmayı unutma. Ortadaki fren. Lan. Bak.
Çok güzel his ya.
Vallahi mi? Sürüyor yalnız ha. Ben bundan fazla kaza yaptım az önce. Yanlış mıyım? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs>
Gitti. Ben bu neden bak bırak.
Araba bence arızalandı şu an.
Ama kendi
Gaza bas bakayım.
kendi gidiyor.
Bir tur da ben süreyim mi? He?
Ya hayır.
Aa arkadaşlar ya böyle bir şey haksızlık ama. Arkadaşlar bunlarda ben yüz altılar Vitekler görüyorum. Bana acilen serverınızın acil gönderin bak. Acilen girmem lazım o server'a. Katılmam lazım. Eve sistemi kurdum. Sabah uyanır uyanmaz gelirim yani yanınıza. Askerim ya sen, sen var ya. Yavaş yavaş lan.
Ya orada bir sağ bir sol.
Bak bak direksiyonu bırakıyor falan.
Çok hızlı gitti.
Fren fren. Allah ters takla.
Oh. Aa. Aa.
Bu seslere baksana çıkardı ses.
<laughs>
Lan!
Hayır.
Lan yavaş!
Hayır.
Ya! <laughs>
Aa.
O hareketleri kes. Fren.
Gerek yok.
Oğlum yavaş yürüyorsun zaten.
<laughs>
Gerek yok tabii. Yeri yavaş gidiyor arkadaşlar.
Ha, yavaş gidiyorum. Dördüncü vitesteyim.
Yani şu an hızlı gidiyorsun ama sonunu göreceğiz şimdi. Bakalım ne olacak dördüncü teste giderken. Hadi bakalım.
Beşteyim.
Hayır! Hayır!
Ah.
Bartende hayır!
<laughs> Hayır.
<laughs> Fren yap.
Yoldan çıktım.
Bence fren yap. Viraja giriyorsun.
Hayır girmiyorum.
Ya girdin viraja.
Gir.
Ya yavaş. <laughs> Öyle yani arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere Yankı bir süre daha oynayacak böyle. Yani artık böyle ara ara istediği zaman oynayabilir. Video çekeceğiz zaten bol bol. Sizlerden de tabii ki de bilgisayar oyunları hakkında da yorumlar bekliyorum. Öneriler bekliyorum. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Ben çok beğendim bunu.
Ee, vallahi mı? Güzel olmuş mu sistem?
Çok güzel. Bir de şu öyle. Sanki burası benim odam gibi.
Bu arada arkadaşlar şu an itibariyle toplam iki yüz abone sonra bir milyon aboneyiz. iki yüz tane abone geldikten sonra bir milyon <laughs> aboneyiz arkadaşlar.
İki yüz çok
Oğlum sen bir milyon diyorsun, senin kanalın zaten bir milyon dört yüz bin abonede. Bana öyle böyle diyorsun da. Sanki ilk defa, gerçi o bir milyon olduğumuzda çocuktu da, bebekti yani, öyle değil. Şimdiki gibi değildi. Bizim kanalımızda arkadaşlar muhtemelen bu video gelene kadar bir milyon olmuş ya da bu videodan sonra hemen o akşam olacaktır arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, aşağıdan kanalıma abone olup beni artık iki milyon abone yapmayı ve bir de gülmeyi unutmayın.
Abart abart babam. Ben daha bir milyonu birkaç yıl önce geçtim. Hala iki milyon olamadım.
Evet babacığım. <laughs> Kendinize bakın ve gülmeyi unutmayın. Boy boy. Pa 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 pa.